Merhaba arkadaşlar, Zoom programını nasıl kullanacağız, nasıl indireceğiz? Öğrenciler diyelim. Nasıl indirecek ve nasıl kullanacak? Bundan bahsedeceğim. Bunun için arkadaşlar ilk önce tablet ve telefona, tablet ve telefon için söylüyorum. Bu Zoom uygulamasını indirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ne yazıyorum? Zoom yazıyorum gördüğünüz gibi. Tablet ve telefon kullanımı. Sonra arkadaşlar Zoom Meetings'i e, tıklıyorum ve indiriyorum. Öğrenciler nasıl indirecek, nasıl kullanacak, tablet ve telefon kullanımı. Ve arkadaşlar özellikle şunu söylemek istiyorum size burada. Bu e, yeni versiyon arkadaşlar. Zoom yeni sürümünü anlatıyorum size. Nasıl kullanılacağını. Arkadaşlar çok çok kolay, çok basit sizin yapacağınız şey. Ama ilk önce Zoom programınızı tablete ve telefona indirmeniz gerekiyor. Hem indirilişini anlatacağım hem de nasıl kullanılacağını anlatacağım arkadaşlar. Bakıyorum burada şu anda indirdim ve açtım. Join a meeting arkadaşlar. İndirdim, tıkladım. Join a meeting yani görüşmeye, derse katıl diyor bize. Buna tıkladım. Sonra arkadaşlar buraya ne yapıyorum ben? Öğretmen bana bir I D numarası göndermesi gerekiyor. Bu I D numarasını e, benim öğretmenim gönderiyor şimdi. Öğretmenin gönderdiği I D numarasını buraya giriyorsunuz. Tamam. I D numarasını girdikten sonra arkadaşlar bakın çok çok önemli. Nereye tıklayacağım? Join yani katıl diyor. Buraya tıklıyorum. Join'e tıkladım arkadaşlar. Sonra bana bir ekran geliyor. Bizden buradan password'ı istiyor. Yani şifreyi istiyor. Arkadaşlar buraya ben o zaman ne yapacağım? Yine bu password şifresini de öğretmen gönderecek. Çok çok önemli. Buraya da öğretmenin gönderdiği şifreyi veriyorum. I D ve password yani şifreyi öğretmen gönderecek. Ve arkadaşlar öğretmen gönderdi. Şifreyi de girdim ve bağlanmasını bekliyorum. Continue diyor. Ne derse arkadaşlar tamam diyorum. Ve arkadaş burada join with video yani video ile görüntülü derse katıl diyor. Bunu tıklamam gerekiyor. Bunu da arkadaşlar tıklıyorum.
Ve bekliyorum. Yine izin ver diyorum. Ne çıkarsa arkadaşlar tamam diyorum. Ee, ve yine burada da izin ver diyorum. He, burada arkadaşlar bakın şununla üsttekini arkadaşlar tıklıyorum ve derse katılmış oluyorum. Şu an dersin içerisine girdim. Şu an dersteyim. Öğretmen benim adımı görüyor. Çok güzel. Şu an dersteyim. Peki burada e, derste ne yapabilirim? Sesimi nasıl kapatabilirim? Görüntümü nasıl kapatabilirim? Açabilirim? Üzerine tıklayın telefonun ve tabletin arkadaşlar, bu ekran çıkıyor bakın. Telefonun üzerine tıkladığınızda ve şunu e, mikrofon üzerine tıkladığınızda bir çarpı. Sesim şu anda kapandı. Öğretmen sesimi duymuyor. Görüntümü mü kapatmak istiyorum? Ekrana tıkladığınızda geliyor bu işaretler arkadaşlar. Evet. Buna tıklıyorum video işaretine. Şu anda öğretmen benim sesimi de duymuyor, görüntümü de almıyor. İstersen bunları sonradan açabiliyorum arkadaşlar. Peki başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar şurada more yazıyor. Yani fazlası, daha fazla e, ayar demek. E, bu more ayarına tıkladığımızda diğer ayarlar çıkıyor. Bu diğer ayarlarla ben istediğimi e, yapabilirim. Mesela buradan girdim. Ben öğretmene e, o çok güzel hocam demek istiyorum mesela anlattığınız. Öğretmen bunu arkadaşlar burada görüyor. Sonra yine tekrar more kısmına giriyorum aynı şekilde. Oradan diyelim ki öğretmene başka bir şey gönder, yazı yazacağım. Chat kısmına giriyorum arkadaşlar. Dedim ki hocam e, tekrar anlatın diyorum. O more kısmından chat'e giriyorum. Ve arkadaşlar burada öğretmene tekrar anlatın diye yazı yazıyorum. Öğretmen bu yazıyı görüyor. Yani öğretmenle bu şekilde iletişim sağlıyoruz. Öğretmen bizim gönderdiğimizi görüyor bu mesajı arkadaşlar. Çıkmak istersek de L A V'ye basıyoruz. Peki sonra arkadaşlar başka e, ne işlem yapabiliriz burada? Yine more'a ayarlara basarak arkadaşlar buradan diyelim ki bir şey sormak istiyorum. El raise hand diyor. Buna tıkladığımda arkadaşlar el kaldırıyorum. Öğretmenin ekranında el var. He, Ahmet el kaldırmış. Tamam, çok güzel. Öğretmen bunu görüyor. Ve oradan arkadaşlar isterse bana cevap veriyor. Zoom'la ilgili arkadaşlar bu kadar. Diğer videolarımızı da izleyip Zoom'u nasıl kullanacağınızı, bilgisayarda nasıl kullanacağınızı, ses ayarlarınızı nasıl yapacağınızı daha detaylı öğrenebilirsiniz. L A V'ye tıklayıp istiyorsanız dersten çıkabilirsiniz arkadaşlar. Buna da tıklayıp elinizi indirebilirsiniz. Bu tür videolarımızın devam etmesi için like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese